İkmal inşaatımız artık son aşamaya geldi. 4000 metrekarelik Ladik'teki sosyal hayatın gelişmesine katkı sağlayacak, evlenen genç çiftlerimize Konya'ya yakışır bir imkan sunacak düğün salonumuzu inşallah en kısa sürede tamamlayarak hizmete açmış olacağız. Bununla birlikte Ladik'te meydanda çevre düzenlememizi de doğalgaz sonrasında Ladik girişinden başlayarak sıcak asfalt çalışmalarımızı tamamladık. Konya'nın 31 ilçesinde Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hız kesmeden işlerimizi tamamlamaya devam ediyoruz. İlçemize ve şehrimize hayırlı olsun. Burası neresi? Kimin burası? <laughs> Büyükşehir Belediyesi. İyi mi her şey? Memnun musunuz? Var mı sıkıntı? İyi, hadi bakalım. Nereden tanıyorsun? Ha? Maşallah. Gözleriniz parlıyor. Memnun musunuz? Yaz iyi geçiyor mu? Evet. İyi, hadi bakalım. İyi dersler. Hadi görüşürüz. Kolay. Siyerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Nedir? Aferin size. Benim kütüphanemde bir bölüm var böyle. Sadece siyer kitapları var. Liderimiz Peygamber Efendimiz. Ders var mı? Memnun musunuz? Sen ne yaptın? Hani ismi yazdın? Arkada mı?
Oo. Firdevs. Nasıl gidiyor yaz tatili, iyi mi? Memnun musunuz?
Halfihim sedden feağşeynâhum fehum lâ yubsirûn.
Aferin sana, maşallah. İyi misiniz? Tamam bakalım. Sana da göndeririz. Evet. Ama bu böyle bitmez ama hadi.